on sekiz Ekim Pazartesi, Yeni Çağ Gazetesi. Murat Ağırel. Ah güzel Ankara'm. Bugün size Melih Gökçek döneminde yaşanan bir peşkeş olayını daha anlatacağım. Daha önce belediye iştiraki olan Belbeton'un özelleştirmesini anlatmıştım. Şirket on iki buçuk milyon dolar teklif veren Murat Genç isimli birine satılmıştı. Şirket özelleştirildikten sonra belediyeden iki bin on iki iki bin on yedi tarihleri arasında toplam yirmi yedi ihale almıştı. İhaleler toplamı ise bir milyar beş yüz altmış sekiz bin liraydı. Firma sahibi Murat Genç tanıdık bir isim. Şöyle tanıdık. Osman Gökçek'in çocukluk arkadaşı. Aynı zamanda Osman Gökçek'le birlikte Osman Gökçek'in darp cezası aldığı kavgada yanında bulunan arkadaşı. Milletin malının arkadaşa kıyak durumu yani. Ankara Büyükşehir Belediyesi bu konuda suç duyurusu yapmıştı. Neyse biz bugünkü konumuza geçelim. Belya özelleştirmesi. Yaklaşık kırk yedi milyon lira geliri olmasına rağmen dokuz milyon liraya satıldı. Yetmedi, satıldıktan hemen sonra belediye tarafından firmaya yirmi dört milyon liralık bir ihale daha verildi. Anlatayım. Ankara Basın Yayın ve Sanat Tesisleri İşletmecilik Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin kısaltması olan Belya Anonim Şirketi, A B B bağlı şirketlerin ortaklığıyla bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulmuştu. iki bin dokuz yılı başlarından itibaren Belya'nın en önemli faaliyet konularından biri açık hava reklam mecraları işletmeciliğiydi. Şirket belediyeye milyonlarca liralık gelir getiriyordu. E, bu memlekette meyve veren ağaç satılır. Sonuç olarak iki bin on bir yılında Belya'nın özelleştirilmesiyle ilgili çalışmalar başlatıldı. Fakat iki bin on bir yılında başlatılmış yoğun özelleştirme çalışmalarına rağmen on Ocak iki bin on iki günlü iki ayrı kira sözleşmesiyle Belya'ya yeni çok geniş reklam alanları verilmiş. Özelleştirilmeyi daha cazip, karlı hale getirmek için Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından uygun fiyatlarla Belya'ya kiraya verilmiş bu alanlar. Hop, bir gün sonra İlbak Holding'e bağlı firmaya on iki Ocak iki bin on iki günlü iki sözleşme ve on yıl süreyle kiraya verilmiş. Üstelik kiraya verilmiş olan reklam mecralarının kiraya verilmesi işlemlerinde ihale yöntemi uygulanmadığı gibi ilan gibi yollarda açıklık, rekabetin tesisi de sağlanmamış. Ne güzel değil mi? Özelleştirme ihalesi öncesinde açıklık ve rekabet ortamı ortadan kaldırılmış. Yapılacak ihale önemsiz hale getirilmiş. Özelleştirme yapılacak ama alacağınız firmaya tahsis edilmiş reklam alanları zaten on yıllığına başka bir firmaya kiraya verilmiş olsun. Kim bunu göze alıp ihaleye girer? Sadece kiralamayı yapanlar değil mi? Öyle de olmuş.
Özelleştirme ihalesi de ilan mecraları kiralanmış olan İlbak Holding'e bağlı şirket üzerinde kalmış. Bu konuyu İlbak Holding'in sahibi Murat İlbak'a sordum. Yerim kalmadığı için yanıtlarını bir diğer yazıda aktaracağım. Satışın ve rakamların normal olduğunu, böyle birçok ihale yapıldığını söylüyor. Kamuoyunu bilgilendirmeye açık oldukları için geniş geniş yanıtlarını vermek istiyorum. Konumuza dönersek. iki bin on bir yılında bir nokta sekiz milyon lira, iki bin on iki yılında ise iki buçuk milyon lira net kar eden firmanın satışı, özelleştirme kanunundaki ekonomide verimlilik artışı, kamu giderlerinde azalma sağlamak veya taşınmazları değerlendirmek suretiyle kamuya gelir elde etmek şeklinde sayılmış amaçlarla nasıl örtüşür anlamak imkansız. Devam edelim. Belediyenin görevlendirdiği diğer tespit komisyonu tarafından şirketin net aktif değeri altı nokta yedi milyon liraya indirgenmiş, nakit yöntemine göre ise değeri on nokta üç milyon lira olarak belirlenmiş. Bu rapor doğrultusunda da özelleştirme ihalesi yapılmış. İhale ilanı yapılmamış, rekabet ortamı kapatılmış ve sonrasında şirket hisselerinin tamamı blok satış yöntemiyle dokuz milyon on sekiz bin lira bedelle Mobiltem adlı firmaya verilmiş. Düşünün, yüz yirmi sekiz üst geçit ve elli sekiz adet alt geçit köprü alınlıkları ve bin yedi yüz seksen altı adet otobüsün iç ve dış yüzeylerindeki reklam alanlarına sahip bir şirketten bahsediyoruz. Özelleştirme bedeli olan dokuz milyon lira aslında sembolik bedel. Çünkü Belya sadece kiraya verdiği bu yerlerden satışın yapıldığı yıl dört nokta bir milyon lira kira geliri elde etmiş. Dahası da var. Sözleşme bitim tarihlerine kadar devam edecek ve TÜİK endekslerine göre her yıl artırılması gereken bu gelirler özelleştirilen şirkete bırakılmış. dokuz milyona satılan şirketin ne kadarlık geliri özel firmaya bırakılmış biliyor musunuz? kırk altı milyon yedi yüz altmış iki bin lira. Diğer bir anlatımla yirmi yedi aylık kira geliri farkı karşılığı özelleştirme yapılmış. Durun canım, daha bitmedi. Özelleştirmeye rağmen Ankara Büyükşehir Belediyesi yetkililerinin şirket yönetiminde temsil, karar hakları devam ettirilmiş. Yani özel firmanın bünyesinde üst düzey belediye bürokratları varken belediyeden milyonluk ihaleler alınmış. Özelleştirildikten sonra bile şirket iki bin on üç iki bin on yedi yıllarını kapsayan dönemde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin basın merkezi işletilmesi hizmet alım işi ihalelerini almaya devam etmiş. Bunun karşılığında K D V dahil yirmi dört milyon üç yüz doksan bin lira olan hizmet alım ihaleleri şirket tarafından üstlenilmiş.
iki bin on yedi yılı sonunda açılan ihale ise Melih Gökçek'in istifası üzerine göreve başlamış olan Mustafa Tuna döneminde ihale dokümanında yer alan belgelerde ihalenin yapılmasına engel olan ve düzeltilmesi mümkün bulunmayan hususlar nedeniyle ihale günü olan sekiz Kasım iki bin on yedi tarihinde iptal edilmiş. Ne güzel değil mi? Konu sadece parada değil. Seçim dönemlerinde o reklam panoları sizce kimlere tahsis ediliyor? on üç Ekim Ankara'nın başkent oluşunun yıl dönümüydü. Ah güzel Ankara'm.